Bugün ne yapıyoruz?
Bugün e, şöyle bir tavuk yapıyorum. Bu da gagasıdır efendim. Şöyle ondan sonracıma onu biraz kalın kumaştan yaptım ki içinde dolduracağım. Böyle bir e, fantezi tavuk yastık. Hani çocuklar ellerini alırlar işte çimlerde, denizde vesaire. Hemen uykusu gelince yatsınlar ister ya anneleri, çok gördüm.
Evet.
Böyle bir yastık bu.
Aslında çok güzel bir yastık.
Hı hı hı.
Çok güzel. Çocuklar böyle şeyleri çok e, severler.
Evet. Hiçbir yerine e, düğme bile koymadım. Gözde düğme mesela kullanıyorum ya, yok kullanmadım. Çünkü niye? Yani çok küçük bebekte de olunca biliyorsunuz çok büyük e, kazalara sebebiyet verebiliyor. Ağzına alıyor, çiğner gibi yapıyor uyurken bile. Yok, onu da kumaştan hazırlıyorum.
Peki bunun kenarını neyle dikeceğiz biz? E, zikzakla mı, aplikeyle mi?
Aplike yapacağım. Bakın mesela e, aplikeyle yapacağım. E, şöyle bir ayağım var benim. Bu direkt aplike ayağı. Bakın ortasına kadar e, geniş.
Evet.
Normal bir ayakla onun arasında muazzam bir fark var. Neden böyle bir ayak? Çünkü ben zikzamı yaparken önümü görebilmeliyim. Bunu da göremem.
Hmm.
Tabii burada şeffaf bir aparat var, bir kapanma söz konusu ama bunda açık. Açık parmak arası aplike ayağımı kullanırsam çok rahatlıkla bu işimi başarıyla başarıyla bitirebilirim.
Yapabilirim diyorsun.
Hı hı.
E, sizde ne var Sibel Hanım? Vakit ve fırsat e, kalırsa.
Efendim bizde bir çanta üstü işleme var. Tığ.
Evet.
Bir değişik çiçeklendireceğiz.
Hemen gösterelim.
İkili trabzanla.
Hemen gösterelim.
Tabii.
E, süper güzel bir çanta fikri var. Yani bunu e, yazlık sepetlerinizin içine, çantalarınızın içine, e, hani çantalar büyük oluyor genelde ve onun içinde çantalar kayboluyor.
Evet.
İster bu tür, hani pazara giderken, bir yere giderken bu tür kullanabilirsiniz. İsterseniz bunu büyük çantanızın içine cüzdanınızı ve telefonunuzu, işte ne bileyim bir gözlüğünüzü koymak için e, ayrı bir e, çanta gibi düşünün.
Hı-hı. Koymak için.
Mesela ben şöyle yaparım. Büyük çantayla çıkarım, içine bir küçük yerleştiririm.
Hı-hı.
Elime onu alırım. Mesela ineceğim, diyeceğim ki bir marketten bir şey alıp geleceğim, bakkaldan bir şey alıp geleceğim.
Evet, hem hafif fazla ağır taşımamış oluyoruz.
Aynen.
O zaman çantanın ağırlığından kurtuluyoruz. Bu tığla yaptığımız koton iple yaptık bunu. Gülsüm Hanım ördü. Ellerine sağlık. Bir çanta. Şimdi bu sihirli bir çanta gibi. Şuraları bütün papatya gibi çiçekler olacak.
Hı.
Ee, yani zeminini hazırladık.
Bu, evet, zeminini hazırladık. Şimdi işlemesini yapacağız.
O, o zaman nereden başlayacaksın?
Şuradan başlayacağım. Bakın Derya Hanım, burası.
Yani bir etamin gibi hazırlandı aslında orası.
Evet, etamin gibi hazırlandı.
Bakın şöyle yapalım. Evet.
Şurası yedi tane ikili trabzan. Üst, ikinci sıraya çıktığımız zaman üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip bir ilmek atlıyoruz. Ortada bir boşluk oluyor. Burası çiçeğin merkezi olacak.
Evet.
Sonra üstünde oraya tekrar trabzan yapıp yedi tane trabzanı yapıyoruz.
Yani kaneviçe gibi, etamin gibi e, biz orada bir e, hile yaptık ve bunu hazırladık.
Evet. Hı hı.
Ama hiçbir şey yapmasanız da bu, bu şekilde de çok güzel.
Evet. Evet. Çok güzel.
Ee, hemen bir gösterelim o çiçeği e, Sibel.
Tamam. Şimdi beyaz da yapacağım. Şu arkadan bir yerden.
Bu çok çok iyi bir fikir. Örtü de yapılabilir bu şekilde.
Yapılır, yastık yapılır, battaniye yapılır, bir e, bluzun kenarına yapılır.
Battaniye yapılabilir.
Şimdi tam şu orta merkezden çıkıyorum yukarıya.
Evet.
Şimdi şurada her bir trabzandan şöyle alıp bakın.
Ortaya mı geliyor?
Evet, şöyle yapıyorum. Ortaya geliyorum. Burada altı tane vardı. Şöyle.
Süper Sibel. Bu o kadar iyi bir fikir ki.
Evet.
Ne kadar iyi bir fikir.
Şöyle. Sonra kenara ineceğim. Şu kenara ineceğim. Köşeyi de aldım.
Ee, bunun fotoğrafını koyalım.
Tamam.
Ee, gerçekten bu e, battaniyede ben bunu biraz da böyle kabarıyor, üste çıkıyor orası hazır olduğu için yere.
Hı hı.
Ee, süper güzel. Evet, e, İlknur başladı mı overlock durumu?
Evet. Başladım. Bakın hiç belli bile değil. Mesela aplike yaparken önce düz dikiş yaparlar, sonra zikzak, sonra keserler ya. Bakın düzgün keserseniz hiç lüzumu yok. Buyurun. Pıtır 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 istediğiniz hızda. Önümü de rahat gördüğüm için.
Arkadaşlar çok çok güzel oluyor yalnız, şu şeyi görelim.
Hı hı. Evet.
Bak.
Önümü de rahat görüyorum çünkü açık parmak arası çok kolay çalışmak.
Bu overlock olmuş oluyor.
E, tabii e, ev tipi overlock veyahut e, işte e, aplike.
Ev tipi aplike, aplike.
Hepsi aynı.
Heh.
Hı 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 hı.
Şahane oldu.
Evet.
Yani çok güzel. Peki bunu bugün bir izleyicimize armağan ediyor muyuz?
Tabii, tabii efendim, takdir sizindir.
Evet. Rica ederim, rica ederim <laughs> efendim. Efendim İlknur Hanım'ın yaptığı e, tavuğu görüyorsunuz. E, bu tavuk geceleri altın yumurtluyor. Onun, <laughs> onun için e, istemeyi ihmal etmeyiniz. Hakikaten boyun e, şeysi gibi de oldu İlknur.
Hmm. Evet.
Şuraya boyna da...
Sibel öyle dedi. Şöyle yaparsam hani yolculuklarda falan. Buyur.
Aa, süper. E, gece altın yumurtlaması da ayrı bir şey vermeyecek şimdi altın yumurtluyorsa diye.